Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Roblox'ta arkadaşlar süper kahraman fabrikası ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben hemen 1000-2000 dolar arkadaşlar biriktirip hemen şu 4 tane arkadaşlar şeyimizi aldık, yani dropper'ımızı aldık. Hemen şuradan bir tane daha alalım. Bugün arkadaşlar süper kahraman da Thor olduk arkadaşlar. Öncekinde biliyorsunuz Ben 10 olmuştuk, Spider-Man olmuştuk, daha bir sürü şey olmuştuk arkadaşlar. Ve bugün Thor oluyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok efsanevi bir şey ve daha böyle arkadaşlar Thor'a update mi gelmiş sanırsam. Bu arada oyuna da komple bir değişiklikler gelmiş arkadaşlar ve ayrıyetten sanırsam Thor'a da update gelmiş çünkü arkadaşlar oyunun direkt başına Thor yazıyordu yani. O yüzden dolayı merak edip girdim ve bakalım neler olacak yani weapon'ları falan filan, silahları falan filan nasıl acaba, çok çok merak ediyorum. Hatta şuradan şöyle bir odamızı açalım. Şimdi Thor'un çekicim 2000 diyor ve bir tane de pistol 5000 diyor arkadaşlar. Biz bir 2000 yapalım. Normal bir Thor çekicimizi alalım arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu daha böyle hiçbir şey gibi bir şey. Yani bu Thor'un çekicini alıyoruz ama daha oyun bitmiyor. Çünkü bundan daha böyle binlerce yüksek arkadaşlar silahlar var. Yani böyle diye mesela bunun bir üst katındaki silahlar arkadaşlar buna göre 10 kat daha fazla vuruyor yani. Hemen şunu da şöyle alıyorum, tamam. 2000 lazım değil mi? Aynen, süper dropper için arkadaşlar bize 2000 lazım şu anda. Hatta şey yapsak mı ya? Abi Mega Dropper arkadaşlar bir alsak mı? Ne diyorsunuz abi? Alalım mı arkadaşlar? Vallahi aldım gitti arkadaşlar. Yemin ediyorum aldım abi. <laughs> Merak ettim. Oha, çok değişik oldu. Bakayım ne kadar para geliyor. Şöyle bakalım. O para bayağı hızlı. O bayağı hızlandı abi. Baksanıza şuna. İnanılmaz hızlandı abi. Bir dakika gelin bakayım buraya. Gelin bakayım buraya. Hop bir tane vururum. Gel lan buraya. Thor'un çekiciyle bir tane vururum, adam olacaksınız oğlum. Şuradan da arkadaşlar görevlerimizi şöyle aktif edelim bakalım. Şu adamı öldürürsek abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Abi çok zor bununla vurmak. İnanılmaz zor abi. Baksanıza hiç hani adamı işlemiyor bile. Bir de çok az vuruyor. Thor'un çekici aşırı kötü arkadaşlar şu anda. Hani bizim amacımız arkadaşlar şuradan pistolü falan açmak olacak büyük ihtimal. Çünkü harbiden Thor'un çekici çok kötü. İnanılmaz kötü yani ve açtık, çok güzel abi. Vallahi arkadaşlar bunu hani çoğunuz merak ediyordu. Ben de merak ediyorum. İlk defa arkadaşlar Mega Dropper aldık yani parayla. Bunu da arkadaşlar şerefine sizlerden böyle like patlaması bekliyorum. Bu arada arkadaşlar like istemeyi <laughs> söylemedim yani başta biraz ortalarda söylüyorum gibi oldu ama arkadaşlar lütfen sadece 2 saniye ayırıp aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanalımıza da arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi 100 dolara şey diyor, o 2500 olmuş bile. Bayağı hızlı abi, aşırı hızlı arkadaşlar, vallahi çok hızlı. Ben buradan bir pistol alacağım arkadaşlar. Bakayım görevi bitmesi 60 saniye var. Süpermen'i öldürmem gerekiyor. Bir dakika Süpermen. Gel bakayım buraya Süpermen, neredesin adam? Oha lan gel lan sen buraya. Çekiçle öldürürüm oğlum seni. <laughs> Alarslan var burada. Adamsın aga vallahi, Guest ne donduruyorsun diyor. Abi vallahi herkes donduruyor arkadaşlar. Sürekli saldırıyorlar yani. Herkes birbirine saldırıyor. Şuradan şöyle alalım, ben arkadaşlar şuradan pistol alacağım çünkü bayağı bir görev yapmamız gerekiyor. Yani bu arada keşke bunlar fırlatılsa abi.
Harbiden fırlatılsa falan çok güzel olurdu. Neyse şöyle alalım. Bir 5000 olsun. Haydi abi şöyle yapalım. Vallahi görevleri zaten büyük ihtimal yapamayacağız. Çünkü hiç silahımız falan filan yok. Bu çekişte de arkadaşlar görev yapmak inanılmaz zor olur yani. O yüzden dolayı şöyle bir hadi pistol spamdan pistol. Pistol. Ha, tam oldu. Alalım şuradan abi pistol. Neymiş abi ismi? M191 abi. Benim de hiç sevmediğim pistol ya. Bakalım. Nasıl acaba abi? Adam olacaksın lan. Hadi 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 hadi. Abi işlemiyor. Lag oldu. Adam beni dondurdu çünkü. Abi <laughs> kendi ruhum çıktı şu anda arkadaşlar. Bu ok öyle bir güç ki arkadaşlar, karakterinizin ruhunu çıkartıyor arkadaşlar. Ve hemen buradan reset karakter yapıyoruz ölmek için. Gerçekten çok sinir bozucu abi. Aşırı sinir bozucu. Neyse sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle alalım. Hadi abi şu bir koruma geçsin, tamam. Şuradan pistol alacağız bir tane de. Şey alacağız. Şimdi bizim herkesi öldürmemiz gerekiyor. İki kişiyi öldürmüşüz bile de. Tamam, çekici mekici aldık abi. Allah Arslan da burada bize o falan gazı gaza getirmeye çalışıyor. Hadi abi. Abi silahlar çok güçsüz arkadaşlar. Vallahi çok güçsüz silahlar ya. Harbiden inanılmaz güçsüz abi silahlar. Hadi öl lan, öl lan, öl lan, öl lan abi, işlemiyor ki pistol. Gram işlemiyor pistol abi. Cidden aşırı saçmalık yani. Adamların silahları çok yüksek abi. Bizim de bu silahları açmamız lazım. Vallahi arkadaşlar haksızlık ya. Gel lan buraya. Çekiçle vururum oğlum. Adama çekiç işlemiyor. Gözünü seveyim. Oğlum sen nesin böyle? Robot adam mıdır? Nedir? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Oha. Abi adama işlemiyor. Vallahi işlemiyor ya. Gerçekten işlemiyor abi adam. Hani ciddi ciddi abi yok olduk. Gözünü seveyim ya. Abi adamlar inanılmaz güçlü arkadaşlar. Bizim para biriktirip hemen diğer odaları falan filan açmamız lazım. Hatta şöyle biraz bekleyelim şimdi. Şuradan parayı alıyorum abi. 2500'ümü alıyorum. Al abi şuradan parayı. Bu arada agalar falan filan da gelip hepiniz adamın dibisiniz abi. Hepiniz hoş geldiniz. Yani hemen şunu da şöyle alalım. Hadi abi al artık, gözünü seveyim. Abi dalma bana ya. Abi dalmayın. Dalmayın abi. Oha. <laughs> Abi şu anda öyle bir işkenceye maruz kalıyorum ki abi. Yani tarif edilemez abi. Cidden tarif edilemez abi. Hadi abi tamam. Al abi artık şuradan şöyle bir. Al abi 4000 tamam aldık. Sonunda aldık abi. Şuradan biz ilk önce gidelim abi. Şuradan bir Mega Dropper alacağım. Şunu şöyle alalım. Haydi abi. Arkadaşlar serverda şu anda sanırsam lag var biraz. Hadi. Hadi artık gözünü seveyim, Mega Dropper aldık. Tam 5000 istiyor abi Power Dropper içinde. Şimdi bizim amacımız bir duvar dikmek olsun abi. Önüne gelen bize ok mok atmaya çalışıyor. O yüzden dolayı şöyle ben bir duvar alacağım yani. Hadi abi. Abi gözünü seveyim, nasıl bir lag var ya oyunda. Vallahi çok laglı oyun ya. Şöyle yapalım. Birazdan düzelir ama harbiden çok sinir bozucu değil mi abi?
Şuradan bir duvarda. Düzeldi sanırsam. Tamam, çok iyiyim. Stairs abi, kapıdan girme. Kapıdan girme oğlum. Bu adamı işlemiyordu arkadaşlar. Vallahi anlamadım yani. Neden işlemiyor anlamadım yani. Hop şuradan da şöyle bir güvenlik aldım. Yiyorsa gir şimdi. <laughs> Yiyorsa gir. Tepeden girer gerçi de az çok bunu engellerler yani. Bak bak nasıl giriyor. Neden vurulmuyor adama? Neden vurulmuyor acaba adam harbiden ya? Vallahi anlamadım. Neyse şöyle gidelim bakalım abi. Baksanıza kolum bacağım yok. Gözünü seveyim. Bu nasıl bir şey böyle ya? Abi çok sinir bozucu. Ben gidiyorum buradan. Ben gidiyorum buradan. Superman. Bu silah, kolum olmadığı için silah tutamıyorum abi. Böyle bir sinir bozucu bir şey olabilir mi ya? Gidiyorum abi. Arslan. Arslan geliyorum Arslan. Oha abi herkes donduruyor abi. Herkesi donduruyor. Vallahi aldı para. Oha. Ha, paranı... Yo ben almadım, o aldı sanırsam. Bana para gelmedi çünkü. Bakalım. Aç aga. <laughs> Abi nasıl bir şeyim ya ben böyle. Nasıl bir caniyim abi. Şöyle gidelim bakalım. Başkalarının paralarını falan filan sanırsam çalabiliyoruz ama. Şöyle bir, hadi girdim. Hadi be. Oha adamın 18.000 parası var ha. 18.000 ben de olsa çok güzel olurdu. Neyse abi base'imize doğalım. Şimdi. Şuradan. Aldım abi, tamam. Şuradan ben bir Thor'un çekicini falan filan alayım. Şuradan bir power dropper da alayım abi şöyle. Aldım gitti abi. Artık daha fazla para gelsin. Gözünü seveyim ya. Vallahi para lazım arkadaşlar. Şu pistol zaten, bu tekli zaten dünyanın en leş silahı yani. Hiçbir şekilde vurmuyor. Bak şimdi bak şu adamı. Aa baksanıza adamı işlemiyor ya. İşlemiyor abi. Cidden haksızlık abi. Adama ciddi ciddi. Bak bak tek atıyor adam. Direkt tek atıyor. Yani oyunun şu anda sahibi gibi bir şey yani. Meyeo. Neden I can't hit you? Abi vallahi neden vurulmuyor anlamadım yani. Ya başka özel gücü falan filan var ya da daha güçlü bir şeyler istiyor yani vurabilmem için. Ama cidden anlamadım. Neyse bakalım. Şöyle tekrardan bir dışarı çıkalım abi. Başka adamları öldürelim en azından. Başka görevler yapalım yani. Şöyle bakalım. Spider-Man diyor abi. Spider-Man'i bir öldürelim bakalım. Spider-Man. Spider-Man gel buraya. Bak bak nasıl işliyor bak. Anında yok ettim abi adam bak. Anında yok ettim arkadaşlar. Gördünüz yani ve buradan da ödülümü aldım yani. Şöyle bir içeri gidiyorum. Sakin olun. Sakin olun bir dakika. Pet diyor abi bu. Unequip. Equip dedim tekrardan. Petim var mı benim artık? Hani petim var abi. Şu anda petim oldu. Dışarıda kapının dışında. <laughs> Kapının dışında kaldı abi. Bakalım. Bak Allah'ın sevgisi Roblox chatine yazdıklarıma bak. Yazmayı bilmiyor diyor. Ha, Roblox sitesine diyor galiba. Vallahi bakamıyorum, oyundayım şu anda. Bakalım. Vallahi arkadaşlar oha Hulk Hulk dans ediyor. Vallahi arkadaşlar hani Roblox'taki bana mesajlarınızı bakamıyorum çünkü inanılmaz çok mesaj geliyor arkadaşlar ama elimden geldiğince hani bakmaya çalışıyorum bu arada. Hani hiç bakmazlık yapmıyorum ama hepinizinkine bakamıyor olabilirim çünkü harbiden çok mesaj geliyor yani. Bakalım. Herkesi öldüreceğiz. Aha. Bana birisi bir şey attı.
Taş atıyor galiba bu adam bana. Vallahi çok değişik şeyler var ha. Vallahi çok değişik şeyler var arkadaşlar. Şu adamı şöyle bir öldürelim. Gel bakayım buraya. Adam olacaksın oğlum. Adam ol. Ben Hulk'um oğlum, bak Hulk'um. Daha güçlenmedim ama güçlendiğim zaman hepinizi yok edeceğim oğlum. Bak böyle öldürürüm işte. Gelin oha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Abi. Canı azalmaya başladı yalnız bunun ha. Defansı yavaş yavaş yıkılıyor abi. Sıkın abi şuna, sıkın abi. Sık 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 sık. İçeri girdim, gelemez. Gelemez abi. Gelemez abi. Sakin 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 sakin. Sık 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 sık. Abi öldük öldük. <laughs> Öldük abi. Beni Hulk'um ona vuruyor. Çok iyiyim. Bakalım Game Pass istiyor. Bu ne? Ultra bilmem neler falan filan. Bu ne abi? Ne veriyor acaba? Bir dakika, buy dedim böylesine. He, zaten bizim Robux'umuz yok şu anda sanırsam yeteri kadar. Neyse şuradan bir 11 binimizi alalım da kendimizi güçlendirelim az daha şöyle. Hadi. Hadi al. Hadi bunu başarabilirsin. Hadi al artık şu 12 bini. Alabilirsin, bunu başarabilirsin. <laughs> Hadi abi al artık şu parayı. Abi nasıl lag var ya? Abi cidden çok sinir bozucu değil mi? Ne aldık sonunda, vallahi aldık. Oyunda ara sıra arkadaşlar sanırsam laglar oluyor yani. Vallahi anlamadım. Şunu da alalım. Bir daha aha. Abi öldük ya. Abi vallahi anlamadım arkadaşlar. Ne olup bittiğini yemin ediyorum anlamadım yani. Ben ilk defa böyle bir Super Hero Tycoon'da bu kadar çok zorlandım ya. Neyse şunu da şöyle alalım. Hadi al abi şu artık Power Dropper'da daha fazla para gelsin ya. Hadi. Hadi. Vallahi arkadaşlar serverda sanırsam bir yavaşlama falan var. Bilmiyorum Roblox'un genelinde mi böyle bir sıkıntı var ama harbiden hani bir sıkıntı oldu belli yani. Şuradan bir merdiven de alıyorum abi şöyle. Bir merdiven de yukarıya dikilsin. Bu neymiş? Bine ışıklar alıyormuşuz abi. Işığa şu anda gerek yok. Şunu alalım. Bir de pistol alalım abi. Dışarı çıkalım bakalım. Şimdi. Aha. Bunu yaptık mı görevi ki? Bir dakika. Görevi yaptık mı saydı acaba bizde? Oo 14 oldu. 30 olursa var ya kırmızı Hulk'tan alırız ha. Abi çok iyi. Düşünsene 500 tane var. Bundan bir alsak var ya, önüne gelen tek atarız vallahi. Sana bir şey göstereceğim diyor. Göster aga. Göster aga. Takip ediyorum. Abi şu adam bize saldırmasın. Vallahi saldırmasın ya. Bak herkese saldırıyor abi. Cidden işsiz bu adam. Aşırı işsiz abi. Kaç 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 kaç. Topuk topuk kaç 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 kaç. Benim yere koş diyor. Koş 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 koş. Hulk'a vura vura gidiyorum. Vura vura gidiyorum. Kaç. <laughs> Abi adam baksana nasıl psikopat abi. Öyle adama falan vurmaya çalışıyor. Vallahi psikopat bu adam ya. İçeri girdim. Vallahi içeri girdim abi. Kapat çabuk kapat. Tamam bak diyor. Nereye? Bu ne?
Oo. Kanonun dost şeyi bu. Sadece sen diyor. <laughs> Arkadaşlar sanırsam bu şey almış. Evin yanına koruma mı ne almış sanırsam arkadaşlar. Whitelist eklemiş. Neden bilmiyorum da. Bir dakika, bu 92 mesela. Ha, belli para, aynen para çalma olayı varmış ha. Vallahi anlamadım. Neyse şöyle bir bakalım bakalım. Abi adamlar gelirse şu tepeden sıkacağım ya. Bak bak. Sen bir öl bakalım. Sen bir öl bakalım. Aynen bu kadar basit abi. Bakalım Kylo Ren'i öldürmemiz lazımmış abi. Kylo Ren. Kylo Ren çaldın diyor. Kylo Ren neredesin abi? Aha. Şöyle bir tepeye çıkıyorum. Kylo Ren nerede abi? Kill yazması lazım başında. Aha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçıyor kaçıyor. Abi adamı işlemiyor bile arkadaşlar. Bizim tekniğimiz harbiden çok güçsüz ya. İnanılmaz güçsüz arkadaşlar. Hadi abi. Hadi abi gel. Abi harbi çok değişik şey. Bu da çok değişik ha. Aha aha. Vur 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 vur. Öldürebiliriz abi bunu. Sakin ol sakin ol. Team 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 team. Sık abi sık abi sık. Oha adamı işlemiyor bile. Adamın gram canı gitmiyor ve ona rağmen korkarak oynuyor abi. Böyle bir şey olamaz ya. Aha. <laughs> Abi dinamit yerde zannettim, alayım dedim alamadım. Gözünü seveyim, nasıl bir trolldür ya. Neyse. 16.000 alalım. Tam güzel, server hızlandı yine arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradan bunu da aldık abi. 15.000'e Thor Dropper alabiliyoruz abi. Çok iyi. Thor Dropper da lazım. Şunu da alalım. Bir ışıklandırma falan filan olsun yani. Şimdi pantolon, small com, weapon room. Öncelikle biz bir şunu alamıyoruz değil mi? Aynen alamıyoruz abi. Biz abi şunların weapon room bir de small conveyor lazım. Yani bize bir 30.000, 40.000 falan filan lazım yani. Bakalım. Aga kabul etmenin oha tipini gördüm, yakışıklı tipini diyordur arkadaşlar, isteği yollayayım ona da. Yolladım aga. 4000 alalım şöyle. Adamsın aga. Vallahi billahi adamsın. 12.000 paramız oldu. Çok iyi. Gidiyorum yukarıya. Ha, dur. 15.000 olup buradan Thor Dropper da alabiliriz ama ben bir yukarıdan şu yolu bir alayım ya. 8.000'e aldım gitti arkadaşlar. 10.000 gerekiyormuş buna da. Biz arkadaşlar şöyle bayağı bir toplu para lazım. Ben biraz arkadaşlar şöyle para biriktirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda tam olarak 100.000 paramız olacak arkadaşlar ve kapı diyor. Hemen şöyle kapıyı açayım arkadaşlar. Biraz para biriktirdim. Tekrar kapıyı kapıya kimse gelmesin. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 100.000 paramız var. Hatta 100.000'den fazla paramız var ve görmüş olduğunuz gibi üstteki arkadaşlar dropperları da aldım. Ve üstüne üstlük arkadaşlar duvarları hafiften güçlendirdim görüyorsunuz. Ve hop böyle bunu da alalım. Hop şunu da alalım. Oha paramız bitiyor. <laughs> Paramız bitti abi, yine gözünü seveyim bir dakika. Weapon Rooms aldım. 25.000'e ooo.
Ice Hammer. Bu ne? Thor's o kostüm alabiliyoruz. Abi daha bayağı para biriktirmemiz lazım sanırsam. 100 bin falan daha sanırsam para lazım arkadaşlar. Şöyle biraz bekleyelim bir dakika. Şunu şöyle bir alıyorum bakalım. 19.000 paramız oldu. Thor kostüm alsak mı acaba yoksa bir çatıyı kapatalım bence arkadaşlar ya. Şöyle bir roof'u falan filan bir kapatalım bakalım. Aga team diyorum. Team olmayacağız. <laughs> Arkadaşlar team olmayacağız. Şu paraları falan filan yapayım. Team olmayacağız. Çünkü oyunda sadece biz olduğumuzdan dolayı herkes team olursa birbirine vs atamayız. Yani sıkıntı olabilir bakalım. Aga gel para çalalım diye. <laughs> Ne kadar canisiz, para çalmayın. Ne şöyle yapalım bakalım. 25.000 paramız var şu anda da bakalım abi. Bir dakika görevlere bakacağım. Ne diyor? Bu arada arkadaşlar bu Kylo Ren bug'a girdi ya. 10 Robux vermem gerekiyor bug'ın düzelmesi için ama maalesef ki sıkıntılı. Yani şimdi herkesi öldürme. Kusura bakmayın agalar. Kusura bakmayın. <laughs> Ben şunu da şöyle alayım. Görev diyeyim. Görev. Görev var. Bir dakika şu aldık ha, 34.000 paramız oldu. Yusuf kusura bak. Aha işlemiyor. Aha işliyor. Kafadan işliyor. Aha öldü, tamam, Yusuf da öldü abi, bir dakika. Kusura bakmayın agalar, görev var. <laughs> Görev var. Hop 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 tamam. Görev var aga. Görev var. Görev var aga, bir dakika şöyle tepeye çıkalım bakalım. Tepede kimse yok, tamam. Şuradan bir tekrardan paramızı alalım bakalım. Şimdi şu karşıda bir tane Spider-Man kaldı ve Superman mi kaldı sanırsam. O solda da var abi. Kaç tane kaldı? 3 tane kaldı abi. Tamam, şöyle bir tepeye doğru çıkalım bakalım. Bir şöyle bir çatıyı alalım. Aynen oba abi çok fena oldu yalnız ha. Vallahi çok fena oldu abi. Şöyle gidelim bakalım. Başka kimler var abi? Şöyle bakıyorum. Şurada Superman var abi. Superman sana geliyorum Superman. Superman sana geliyorum Superman. Superman AFK sanırsam arkadaşlar. İnşallah mermi geçirir abi. Geçiriyor mu acaba mermi? Mermi camlardan mermi geçirmiyor abi. Şöyle yapalım bakalım şu aradan. Şöyle. Yok abi gözükmüyor zaten ya. Yok geçmiyor zaten abi. Bir dakika. Boost yap, boost yap, boost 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 boost. Boost. Boost gel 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 gel. Gel aga gel aga gel aga. 70K çaldım diyor. Oha nereden çaldı? Nereden? Nereden? Oha nereden 70K çalmış? Ben de çalayım. <laughs> Ben de çalayım 70K. Nereden? Oha 64.000 var. Abi 15.000 çaldık. Umut'um. Umut'a sağ ol Umut'a. <laughs> <laughs> Abi. Abi çok iyi, 50 bin. Bir dakika. 50 binden kaç bin gelir abi bize? Hadi bir daha, hadi bir daha çalayım, hadi bir daha çalayım. Çaktırma vallahi çaktırma. Çaktırmayın kadar çaktırmayın. 52 bin hadi. Hadi çalarsın artık. O bana saldırıyor. Yo, bana saldırmıyor. Vallahi korktum. Hadi. Hadi abi gözünü seveyim ya. Hamurla bir tane vuracağım. Çekişle vuruyorum bir tane. Oha, tek attı çekicim. Oha. Oha. Abi camın arkasından vurdu bir de. Harbiden oha yani. Bir dakika, bir tane buna vurayım, vurdum. Tek atmıyor. Oha, tek atıyor. Rastgele vuruyor galiba. Harbiden fazla vuruyor çekiç. Vallahi garip yani. Neyse hadi bakalım. 56 bin abi hadi. Hadi abi. 10 bin çaldık. Oo güzel. 10 bin 10 bin çalabiliyoruz sanırsam. Aynen maksimum sanırsam arkadaşlar 10 bin para çalabiliyoruz. Oo bir dakika. Süpermen'in eşyaları burada abi. Abi işte bu kadar. Abi işte bu kadar. Kaç saniyemiz var? 113 saniyemiz var ve hemen şöyle bir uçuyorum bakalım. Uç abi, hem Thor'uz hem Süpermen'iz abi. Var mı daha ötesi ya? Bir dakika, uçması sanırsam bu Süpermen biliyorsunuz ki arkadaşlar uçması sıkıntılı yani. Tam olarak rahat uçmuyor yani. Hadi abi. Hadi hani uç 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 uç. Aynen uçuyoruz abi, hadi bakalım. Bittiniz oğlum. Geliyorum oğlum size doğru. Geliyorum oğlum, geldim. Oba bakın şimdi. Thor Süpermen şeyi takıyor abi. İkinizi birden. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Görev bitirmem lazım. Görev bitirmem lazım. Dur, 618 para var. Dur buradan da para alınmıyor, buradan para. Neyse bakalım. Ödülümüzü alalım bakalım ve işte bu. Bakalım. 22.000 şeyimiz var. 22 elmasımız var. 30 level 30 elmasımız olursa level 2 Hulk alabiliyoruz yani. Bence bayağı güzel. Şunu bir aküp yapalım. Tekrardan şöyle bir Hulk'umuz gelsin. Etrafı böyle taş maş fırlatsın arkadaşlar. Hadi bakalım uç. Sanırsam bunun uçması abi. Hadi uç. Hani uçuyor. Tam çözdüm çözdüm. Uçmasını çözdüm abi de. Tepeye çıkıyor. O çok güzel. Hop içeri girdik abi. Kaç? O bütün parayı almış. Umuto gelmiş abi. Bütün parayı almış Umuto. Umuto bütün parayı nasıl alırsın? Bu para benimdi. <laughs> Umuto. Neredesin Umuto? Hepiniz öleceksiniz. Bir dakika bakalım abi. Şöyle base'imize dönelim. Acaba kaç paramız oldu? Şöyle ilk iki space yapıyoruz. Sonra ilerliyoruz. Yani çözdük abi ya. Bayağı çözdük. Şöyle gidelim bakalım abi. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi abi. 60.000 paramız var. Alalım bakalım. Game Pass istiyor. Acaba elmas alabiliyor muyuz acaba ya? Bir dakika.
25 10 elmas 25 Robux abi, çok pahalı be. Şöyle 2-3 tane daha böyle ekstra satılsaydı alırdık aslında da. Şuradan şöyle bir abi ışıkları alalım bakalım. Light yapalım. Burada bir Thor kostümümüz var. Abi çok iyi oldu ya. Hız da verdim. Ice Hammer abi. Asıl olaylar bunlar arkadaşlar. Bu Ice Hammer'lar asıl olaylar. Bak. Oha. Vuruyoruz, buz düşüyor. <laughs> Abi çok iyi. At abi bunu. At abi bunu. At abi Süpermen eşyalarına falan filan bizim ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bizim dandirik eşyalara ihtiyacımız yok abi. At şu pistolü de, tamam. Atılmıyor. Pistol atılmıyor yalnız. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Alalım abi bunu. Al abi Ice Hammer. Gözünü seveyim. Aynen. Bir tane Ice Hammer aldık abi. Kaçmış bu? 20.000. Gravity Hammer. Oo, bunu yapınca uçuyoruz herhalde. Bakalım. Abi. Bir dakika. Bu Gravity değil. Gravity aldık. Abi çok iyi. Oha. Uçuyoruz bunu olunca. Abi efsane. Oha, dünyanın sonuna çıktım. Abi bir dakika. Ruhum çıktı. Bir dakika. Reset karakter yapalım. Bir karakter kendi oyun kendine gelsin abi. Ahmet abi vs diyorum. Gelin vs başlasın. Gelin vs başlasın abi. Adam Robux yapıyor diyor. Abi ben de Robux'um var. Gözünüzü seveyim ya. Şöyle tepeye doğru çıkalım bakalım. 20 tane Robux'um var abi. 20 Robux şey mi? Böyle başkalarına falan bakıyorum. Adamın 50.000 Robux'u var abi. 50.000 Robux ne demek ya? Neyse şunları şöyle alalım. 30.000'e falan şeyler var. Gerek yok onlara. Şunu da alalım şimdi. Bittiniz oğlum. Geliyorum oğlum. Bittiniz oğlum. Bittiniz oğlum. Buzla öleceksin lan. Öleceksin lan. Hop tak. Uçuyorum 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 uçuyorum. Hop ça. Oha. Ne oldu? Görünmez oldum galiba. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum, böyle öldürürler işte. Gel bakayım buraya. Zalim diyor. Kaçamayacaksın. Kimse benden kaçamayacak. Öleceksin. Adama işlemiyor yalnız. Adam bug'lı mıdır nedir gözünü seveyim, adama işlemiyor. Şu çok garip bir şeymiş abi. Bir dakika gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. İşlemiyor arkadaşlar. Vallahi çok sıkıntılı. Hop bir tane böyle. Hadi hadi hoba. İşte böyle öldü. Abi ölmedi. Aha. Tekrardan geldik. Oyuna döndük abi, bir dakika. Bittiniz oğlum. Arkadaşlar vallahi şu anda garip bir özel olaylar oluyor. Cidden garip olaylar oluyor. Ölümsüz gibi bir şey sanırsam. Sürekli geri dönüyoruz abi. Ama şu anda gerçekten öldük galiba. Bakalım. Aynen ölmüştü abi. Şunu alalım. Al abi 41.000 al. 41.000 al. Al abi. Hadi. Alabilirsin. Bunu başarabilirsin. Bu aldık abi. Çok iyi. 52.000 paramız var arkadaşlar. Tepeye çıkalım bakalım. Şöyle yapalım. Şunu alalım. God Bow alalım abi. 35.000 diyor. Eksi 35.000. 35.000'imiz yok. Şunu bir alalım abi.
Thor ol, Thor ol. Artık Thor olmak istiyorum. Thor abi, göreve başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bunları alıyorum. Bunu da alıyorum abi. Bakın şimdi yayımız geldi. Gravity Hammer'ımız geldi. Buz çekicimiz geldi. Abi en iyisi bu yay arkadaşlar. Bak şimdi. Oha! Adam tornado atıyor. Ne bu? Hangi karakter? War Machine. Ama bize işler mi işlemez. Bir yaylık işiniz var abi. Hoppa bir dakika. Hoba. Hoba. Bir dakika bak şimdi. Çekiçle öldüreceğim abi bunu. Çekiçle öldüreceğim oğlum seni. Gel lan buraya. Hoba işte bu kadar abi. Çok proyuz. Çok pro. <laughs> Abi herkes yok ediyoruz şu anda. Umuto. Umuto. Hop, Umuto da öldü abi. Aha birisi. Oha kim öldürdü beni? Beni kim öldürdü abi? Vallahi anlamadım. Şöyle yapalım bakalım. Şunu alalım abi şöyle 19.000'e. Tamam şöyle bir tepeye doğru çıkalım. 42.000 paramız var abi. Ekstra alabiliyoruz. Bakalım ekstrada ne var arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım. Thor olacağım ilk öncelikle. Bir Thor olalım abi. Çok şekil yalnız ya. Hop aldık ekstra. Neymiş bu? Hadi. Bu ne? Ha, hız veriyordu sahibi o. Jet gibi oluyoruz bunu alınca. Bir tane abi şuradan Thor alacağım. Ya falan gerek yok abi. Ben Thor'um arkadaşlar. Bu arada oyunu tamamen bitirdik görüyorsunuz. Hiçbir şekilde alınacak bir şey kalmadı. Ve bittiniz oğlum siz. Bittiniz oğlum. Bana işlemez. Ben ekstrayım. Ben ölümsüz. O boss gelmiş. Boss gelmiş. Oha. Canavara saldırın. Canavara saldırın abi. Koşun koşun. Canavara saldırın. Pet dedim. Pet de abi şuradan. Bir dakika pet. Petler nerede abi? Neyse abi kapat şunu. Thor ol tekrardan. Ekstrayı da al abi. Yayı da al. Gravity'yi de al. Normal çekici de al. Yürü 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 yürü. Yürü abi. Şunu öldürelim. Canavarı öldürelim abi. Dalın abi canavar. Dal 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 dal. Abi bana geliyor bana geliyor bana geliyor. Öleceğim öleceğim. Dalın abi şuna. Dal abi dal abi dal abi dal. Ölmüyor ki abi 3700. Oha. Bu level bilmem ne kaçın boss'u. Baya güçlü. Oha öldü. Vur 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 vur. Otomatik saldırı yanına yaklaşınca. Vur abi işlemiyor bir dakika. Petler nasıl? Ha, petler böyle. Tamam unequip equip dedim tekrardan. Çok iyi. Petin bir yerine gelsin abi. Open quest dedim. Start quest dedim. Nerede abi canavar? Aa canavar burada. Saldır taş atıyor. Otomatik saldırı çok iyi. Abi buna nasıl vurabiliriz? Yanına yaklaşıp bir tane vursam ölür müyüm acaba? Hop bir tane. Oha bayağı vuruyoruz galiba. Bir dakika 3500 bir dakika. 3500. Oha lag oldu lag oldu. Abi otomatik vuruyor ya. İnanılmaz abi çok güçlü bu ya.
Bir dakika. Hop tak vurdum. 3500 arkadaşlar, canı gitmiyor. Bug'a girdi sanırsam. Vallahi bug'a girdi, bir şeyler oldu arkadaşlar. Neyse o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Bence çok güzeldi Thor. Hani Thor olabilirsiniz. Thor, Spider-Man, Venom falan efsane şeyler yani. İleride mesela War Machine falan filan da olabiliriz. Böyle bulutlar falan filan atıyordu yani görmüş olduğunuz gibi. Neyse. O zaman arkadaşlar dediğim gibi akşam videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle süper kahraman fabrikası istiyorsanız arkadaşlar sadece 2 saniye ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma da abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey olacak. Onu da aktifleştirmeyi unutmayın. Bu arada Süpermen'in kedisi benim şu anda omzumda arkadaşlar, görüyorsunuz. Hem Thor'um hem Süpermen'im. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.